Eğlence her yerde. Ne oynuyoruz? Roblox. Roblox oynayacağız arkadaşlar. Sonunda işte Roblox giriyor, giriyor, Roblox'a giriyor. Roblox oynayacağız. En son videomuzda Dream Lagoon oynamıştık. Ve bugün de yeni bir oyun, yeni bir macerayla karşınızdayız. Bugün ne oy- Roblox'tan Roblox'taki oyunları oynayacağız, keşfedeceğiz. Şimdi bakayım. Şöyle size de göstereyim. Ben arkaya geçeyim. Size bakın. Arkadaşlar videoyu durdurup durdurup yorum yazabilirsiniz. Da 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 da. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle düzgün tutayım da. Hangisini oynayalım? Ne sabah? Arkadaşlar ben şuraya gireceğim. Bakalım bize ne öğretecek. Şunu oynayalım ya. Hmm. Aha. Şunu oynayalım. Buradan birini seçeyim. Aha. Gemi savaşı. Hmm. Hayır. Bakıyorum arkadaşlar ben de. Ama aha. Pizzada çalış oyununu oynayalım bakalım. Pizzacı. Ya da neyse boş ver. Parkur yapalım ya, vazgeçtim. Evet, Roblox parkurlarından birini yapacağız. Bakalım dünyadaki en zor parkur mu bu acaba? Giriyor, giriyor, oyuna giriyor. Giriyor, giriyor, reklam geliyor. Reklam. Evet arkadaşlar, reklam benim. Allah. Perde yıkıldı bir yer. Şimdi. Evet, görüyorsunuz beni arkadaşlar. Bakın bu benim. Saçlarım yakışıklı çıkmış mı? Aa doğru, ben en son burada kalmıştım arkadaşlar. Allah Allah. Kahretmesin ya. Şurayı da yapalım. Allah'ım. Çıldıracağım. Gilen. Hoppa. Hoppa. Ve tosbolama.
Buradan zıplayabilir miyim? Allah! Ne oluyor? Ay. Sek sek mi oynuyoruz? Arkadaşlar burası dünyadaki en zor parkur diyebiliriz resmen. Burayı da yapayım. Aha. Bu kolay bak. Bunda bir şey yok. Allah. Aa bak bu kolaymış arkadaşlar. Burada dünyadaki en kolay parkur. Beni görüyorsunuz. Nanik nanik. Allah. Nanik derken arkadaşlar bir düşersin. Bak. Birinci ben olacağım. Abi merhaba. Oğlum sen konuşuyor muydun? Evet abi. Konuşurum ben abi. Yok artık. İyi tamam, şu Roblox parkurunu geçelim de sonra bol bol muhabbet ederiz. Zaten video çekiyorum. Tamam abi, şampiyon olalım abi. Konuşmazsan oluruz. Hile yapayım abi. Ne hilesiymiş? Şöyle yap. Kim sağlam sona geç. Şunu yapalım. Hmm. Hangisi sağlam? Bu da sağlam. Aa bu çok kolay arkadaşlar. Allah! Çok kolay dedin. Yanlış yaptım be. Aa. Ha şu yanlışmış. Bu doğruymuş. O da doğru san. Allah! Kahretmesin. Allah! Ya! Değmedim. Parkur beni sinir etti arkadaşlar. Ben de böyle yapacağım. Ah. Bundan inşallah budur. E buradan bu olması gerek arkadaşlar. Yani. Şunlara değmeden yaparsak daha iyi olacak sanırım. Şunlara değmesek iyi olur. Belki bir... Ah! Al işte be. O da... Ah! Ya ben onu süs sanıyordum ya. Süs gibi bir şey arkadaşlar. Ya. Şu kırmızı bombalar mı ne? Allah kahretmesin. Gerçekten kahretmesin ya. Çıldıracağım. Adamlar burayı anca burayı dünya birincisi geçebilir. O da ben. Oo geçtim. Aa bak. Bu dandik. Bu arkadaşlar çok kolay diyeceğim de diyemiyorum. Yani demek <laughs> istiyorum. Diyemiyorum.
Bak buradan geçsem bu oyunu öperim. Ama geçemiyorum. Ah. Sözümü geri alıyorum. Geçebiliyorum. Ya geçtim. Bakın arkadaşlar ben proyum. Allah. Pro derken kötü olduk ya. Neyse bu yeter. Başka bir oyuna gidelim. Hemden de bir dakikaya bakayım. Dakika. Ne diyorsun? İyiyim abi. Oğlum sen de mi konuşuyorsun be? Evet abi. Of sen konuşma. Tamam abi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hmm, hmm. Aha. Bir tane parkur oyunu vardı. Hayatta kalma. Onu oynayalım. Güzeldir o. Ben bir kere denedim. Bayağı bir iyiydi. Aha şunu oynayalım arkadaşlar. Bak. Bu oyuna çok öneri var. Bu oyunu oynayın ya. Roblox oynayın be. Evet abi beni oynayın. Roblox sen de mi konuşuyorsun? Evet abi biz sadece konuşuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars konuşmuyor. Roblox konuşuyor. Bam. Aa bunu böyle tutacakmışız. Daha zor. Neyse abi. Oynarız yaparız. Sarıcı kaç? yirmi yedi. Şimdi yukarı çıkacağım. Ne oluyor ya? Orada. Ha doğru evet ben. Bu haritada hayatta kalamamıştım. Oraya gelmek istedim. Oynamadım. Allah kahretmesin. Neredeyim ben? Aha geldim. Hala hayatta kalan mı var? Yok artık. Ölmeleri lazım. Da? Dayanıklılar. Neden bu kadar herkes? Allah'ım yarabbim. Survivor'da hayatta kalan. Evet, of. Lan aman oyundan devam ediyor. Bu ne ya? Hadi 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 hadi. Hızlı koş koş koş. Arkadaşlar spor yapalım mı? Allah. Aha yeni bir yer. Sel olacak bence. Ne oluyordu ya bunda?
Bu oyunun prosu benim. De anlamıyorlar ama. Benim olduğuma kanıt yok. Onlar kanıt var. Kanıt istiyorlar. Ben nasıl kanıt bulayım? İyi oynadığımı söylesem kanıt olur. Allah, oyun baka yedi. Ne olacak merak etme. Aa bak o şokta değil mi? O gelmesin ya. Aa sen mi? Ben gerçekten sen. Sel alıyor, bunlar ne yapıyor? Ben kaçarım valla. Kaç. Oradan gidiliyor değil mi? Oh. Buradan en azından kurtuluruz. İnşallah evet kurtuluyoruz. Aa bu mu? Allah. Ay. Ah. Ben yaşayamayacağım. Ah be. Ölüm. Ölmüşüm gencim. Gitti. Videoya bay bay diyelim mi arkadaşlar? Neyse bu da yeter. Şimdi ne oynayacağız? Siz söyleyin, ne oynayacağız? Ne yapayım şöyle. Şimdi bakalım bundan Roblox'ta. Evet arkadaşlar, kısa bir kısa bir video olmadı bu sefer. on bir dakikalık video çektik. Ve eğlence her yerde kalın. Abone olmayı unutmayın. Ve likelayın bizi.